Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü sezonunda iki milyon üç yüz kırk bin iki yüz otuz dekar tarım arazisinin sulanacağı Konya'da suyu toprakla buluşturmaya ve çiftçinin yüzünü güldürmeye devam ediyor. Sulama planlarını yaparak kanalların temizlik, bakım onarım işlerini tamamlayan Devlet Su İşleri, geçen yıl tamamladığı bir baraj ve göletle ovayı bir milyar metreküp su depolama imkanına kavuşturdu. Yağışlı giden üretim sezonunda yüzü gülen Konya'daki üreticilerse kaliteli ve verimli mahsul alabilmek için sulamalara başladı.
Ülkemizin tahıl ambarı Konya'dan herkese selamlar. iki bin yirmi yılı sulama sezonu açıldı. Biz üretmeye başladık. Siz evde kalın Türkiye'm. Su varsa hayat var. Tarım ve Orman Bakanımız Bekir Pakdemirli'ye teşekkür ediyorum.
Öte yandan baraj, gölet ve depolamaların ortalama doluluk oranı ise Nisan ayı itibariyle yüzde altmış beş seviyesine ulaştı. Bahar yağmurları ve devam eden kar erimeleriyle baraj ve göletlerde su seviyesi yükseliyor. Devlet Su İşleri Konya'da dokuz baraj ve beş göletin inşasına da devam ediyor. Bu baraj ve göletlerin tamamlanmasıyla ilerleyen yıllarda depolama kapasitesi daha da artacak. Sulama yatırımlarına da büyük önem veren Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, sulamada su tasarrufu sağlamak, tarımda verimi artırmak ve ürün desenini çeşitlendirmek amacıyla modern sulama sistemlerini yaygınlaştırıyor. Konya'da geçen yıl tamamlanan iki projeyle yetmiş üç bin üç yüz seksen dekar tarım arazisi daha modern sulama sistemine kavuştu. Ova çiftçisi için yirmi üç sulama tesisinin inşaatı sürüyor. Modern sulama sistemleri ürün desenini çeşitlendirip tarımda verimi artırırken çiftçi gelirlerinde de doğrudan ve dolaylı artış sağlıyor.